Herkese merhabalar. Bugün fırında kuzu kol yapacağız. Siz tandırda diyebilirsiniz. Pespembe, sulu ve leziz bir et olacak. Önce sosumuzu hazırlayalım. Biz bugün ayçiçek yağı tercih ettik ete biraz daha uyum sağlasın diye. Biraz tuz, karabiber, sarımsak, kekik, tütsülenmiş acı toz biber ve kendi yaptığımız pul biber. Hepsi birbirine geçene kadar iyice karıştırıyoruz. Önce etimizin üzerine bıçakla hafif kesikler atıyoruz. Sonra sosumuzu ete iyice yediriyoruz. Eti güzelce sosla beraber ovalıyoruz. Altına biberiye ve kekik de serelim. Etimizi üstüne güzelce yatıralım. Şimdi önce yağlı kağıtla ve sonra alüminyum folyo ile hiç açıklık kalmayacak şekilde suyunu kaybetmemesi için güzelce saralım. Nemini kaybetmemesi için fırının altına birazcık su ekleyelim. Ve önceden iki yüz dereceye getirdiğimiz fırınımıza etimizi yerleştirelim. Biz yaklaşık dört saat etimizi pişireceğiz. Aslında üçüncü saatten sonra da et pişmiş oluyor. Fakat biz lime lime dökülmesini ve yumuşacık olmasını istiyoruz. Evet, etimiz pişti. Tam dört saat oldu. Suyunu gördüğünüz gibi salmış. İçinde kaldı. Kemik çok basit bir el hareketiyle etimizden rahatça ayrılıyor. Etimiz yumuşacık. İçi pembe fakat harika şekilde pişmiş. Gördüğünüz gibi çok kolay da kemik çıktı. İçi pembe demiştik fakat, e, gördüğünüz gibi harika bir şekilde pişmiş. Ne kadar kolay dağılıyor. Gerçekten harika duruyor.
Afiyet olsun.